Sevgili dostlar, bir videoda daha karşınızdayız. Araştırmacı yazar Serhat Ahmet Tan hocamla beraberiz.
Evet.
İyisin hocam.
Sağ olasın. Sen de iyisin inşallah.
İyiyim, teşekkürler. Devam ediyor. <coughs> İşte Allah ömür verdiği sürece böyle bir şeyler yapmaya çalışıyoruz hocam.
Devam edeceğiz. Bildiğimizi anlatacağız.
Evet, bildiğimizi, bilmediğimizi dinleyeceğiz, öğreneceğiz.
Doğru bilmeye çalışacağız. Yanlış biliyorsak düzelteceğiz.
Ama yanlış bildiğimizi bazen öyle bir kibir ve ego var ki hani yanlışsa da kabul etmiyor insanoğlu.
Doğrusunu.
Yani fikirler geliyor, şöyle böyle yap, bunu yapma ama kabul etmiyor.
Yani şöyle. Şimdi onu bazen cahillikten oluyor.
Raplık tutuyor kendini.
Mesela doğru zannediyorsun ama yanlış öğrenmişsin.
Hı hı.
<coughs> Yanlış bilmişsin. O bir belli kilit oluşturmuş. Onda ısrar ediyorsun.
Hı hı.
Fakat fark ettikten sonra da kabul etmeyenler var mı? Var. Orada da bazı menfaatler devreye giriyor.
Hı hı.
Eski sistem bozuluyor. Ya şimdiye kadar öğrendiğim her şey yanlış mıydı?
Hı.
Falan böyle şey oluyor. Veya menfaat devreye giriyor.
Evet. Konduramıyor da kendine ya da kibir giriyor.
Ya olabiliyor. Böyle insanız. Hepimizde böyle zaaflar var. Ama mümkün olduğu kadar biz doğrusunu
Bizim videolarda da geliyor. Mesela bizim yaptığımız yayınlarda çok fazla video oldu. Birçok değil de bazı konularda aynı fikirde olmayabiliyoruz. Senin düşüncen farklı ama hani biz tartışmıyoruz da kavga da etmiyoruz.
olmayabilirsin.
Ama hocam o niye böyle, ama şu şöyle, ama bu böyle, sen bana ben sana.
Tabii araştıracaksın.
Orada hani biraz daha açalım konuyu tarzında bir beyin jimnastiği.
Şimdi sen benim fikrime karşı bir şey söyledin diyelim. Ben şimdi bunu eve gidip de düşünüp de ya Murat bunu söylediyse onun da yakaladığı bir doğru acaba olabilir mi diye araştırmam lazım. Hiç araştırmıyorum sen ya Murat'a bak ya böyle. Şey, ne bilir ki anlamaz ki benim karşıma çıkmış falan dediğin anda zaten kendi tuzağa düşüyorsun.
Ne bilir ki o falan.
Yani illaki sana bir şey söyleniyorsa diyeceksin ki ya bunda belki bir doğruluk payı olabilir.
O yüzden hocam yani her gece yayından çıkınca benim söylediklerimi bir tekrar bir <laughs> düşün sabaha kadar.
Tabii tabii. Dikkat ediyorum ben. Dikkat ediyorum yani.
<laughs> Peki şimdi hocam
Evet.
Allah diyor ki ben insanları ve cinleri, iki varlık var, bana kulluk etsin diye yarattım.
Evet. Evet.
İki mükellefiyet var. İki varlık kulluk için yaratılmış.
Evet.
Bu ayetten bir önceye gidelim. Bir önceye derken bunu daha söylemeden önce, yani ben niye yarattım demeden önce başka yerlerde buna işaretler varmış. Şuna: insanlığın, cinlerin, meleklerin, kainatın, mahlukların yaratılmasıyla ilgili. Allah niye yarattı ile ilgili bir şey var mı? Hani muhtaç değil haşa, öyle bir ihtiyacı da yok.
Yani şimdi bunu
Tek, bütün ezeli ebedi bir şeyler yaratıyor.
zaten burada kafalar çok karışıyor.
Niye yaratmış?
Şimdi bak burada diyorlar ki bu Allah'ın aslında yaratmaya da ihtiyacı yok.
Yok hani şey mevzusu var ya, hani bilinmeyen hazineydim, bilinmek istedim.
Tabii.
Mevzusu böyle anlatılıyor ama
Oradan şey yapıyor. Ama şöyle bir şey. Şimdi burada mesela ateistlerin en büyük argümanlarından bir tanesi bu. Allah Allah olabilmesi için mutlaka kula ihtiyacı var.
Ha, birinin Rabbi olacak çünkü mantığı mı giriyor?
Yani sana Rab denilebilmesi için <clears throat> senin kulun olması lazım. Rab ne demek? Yol gösterici, önder. Şimdi bir lidersin, çıktın ortaya, arkanda hiç kimse yok. Lider derler mi sana? Demezler.
Ya da iki kişisin, biri genel müdür.
Yani arkanda genel müdürüsün.
Kimin genel müdürüsün? <laughs> Bir kişisin zaten, iki kişisin.
Yani öyle eskiden espriler vardı. Şimdi burada bu doğru mu doğru değil midir? Acaba nasıldır? Bu yaratılış nasıldır? Sistem nasıldır? Yani Allah kendisinden hariç, kendisinden ama kendisinden hariç bir şey mi yapmıştır?
Hı.
Yani bu olaylar acaba Allah'ın bir sınırı var. O sınırın ötesinde miyiz biz?
Hı.
Yani Allah kendisinden bir şey yapmış ama yaratıcılığıyla biz farklı mıyız? Yoksa o sistemin içinde miyiz?
Hı hı.
Yoksa şimdi mesela Hazreti Ali'nin bir sözü aklıma geldi. İşte her an öyledir diyor. Yani Allah vardı, başka hiçbir şey yoktu diye birisi bir şey söylüyor. Hazreti Ali de ona cevap veriyor. Şu anda da öyle. Şimdi bu nasıl anlayacağız bunu? Şimdi şu anda da öyle. Allah var, başka bir şey yok. Şimdi bunu anlayabilmek için
O da şu mu, hani ruhundan üfledim dediği için biz de o ruh içerisindeyiz anlamında.
yok. Biz kainat, yaratılmış her şey Allah'ın sınırı burada bitiyor. Bundan sonra da bizim sınırımız başlıyor diye bir şey yok.
Hı hı.
Anlatabildim mi?
Her şey onun içerisinde.
Her şey onun sistemin içerisinde ve şimdi o her şey onun sistemin içerisinde olursa bunu nasıl anlayabiliriz?
Sistemin içerisinde.
Burada sen dedin ki cinler ve insanlar var, bunlar mükellef. Diğerleri taş toprak var, hayvanlar var, onlar mükellef değil. Ama onları da yarattı. Şimdi bunu nasıl anlayabiliriz? Bu mükelleflik neye göre? Teklif ediyorum diyor bak. Teklifi rububiyet var. Rab esmasında bunu anlatmıştık. Taşa toprağa teklif ettik, kabul etmedi. İnsana teklif ettik, kabul etti. Şimdi teklifi rububiyet ne? Tekvini rububiyet ne? Şimdi bütün sistemin hepsi tekvini rububiyet üzerine bir kere gidiyor. Temeli bu. O ne demek? Yani maddeye, suya bir özellik vermiş. Senin sınırların bu. Şu şartlarda bu şekilde davranacak. 100 derecede kaynarsın. Su onu biliyor, onu yapıyor. 50 derecede de kaynar ama ona göre şartlar olması lazım. Yani suyun sınırları var ve bunun haricine asla çıkamaz. Taşın, toprağın, havanın, her şeyin. Buna doğa kanunları diyoruz. Bunun haricine hiçbir şey çıkamaz. Şimdi bu bizim vücudumuzu oluşturan sistemlerde de var. Şimdi ama bunun haricinde insanın ayrı bir formu var ve onun ayrı bir yapısı var, bir özelliği var, bir bütünlüğü var. Orada da nereden kaynaklanıyor bu fark? Akıllı başlı olması lazım. Yani Allah'ı anlayabilecek bir kapasitesi olması lazım. Yani aklı var. Şimdi bu akıl olduğu zaman bu iş değişiyor. Akıllı varlıklar teklif ediyor. Bak akıllı varlıklar kabul ediyor. Cinler ve insanlar. Teklif ne? O da rububiyet. Teklif şu. Zorlama yok. Bak bunları hayatına dahil et. Bunları hayatından çıkart.
Böyle gidersen hem bu dünyadaki yaşamında mutluluğu yakalarsın hem de ahirette ben seni kendime yaklaşmaya çalışan kullarından olarak kendime yaklaştıracağım. Sana özel bir rahmet vereceğim. Seni ayrı bir yere koyacağım. Şimdi bu teklifi rububiyeti iyi anlamak lazım. Teklifi rububiyet serbesttir ama yaparsan ve yapmazsan sonuçlarına hem bu dünyada hem ahirette katlanırsın demektir. Şimdi burada ne demiştik? Allah insanı ve cinleri neden yarattı?
Neden? Melekleri ve diğer mahluk.
Şimdi burada şöyle bir fark çıkıyor. Her şey Allah'ın tekvini rububiyetinden, yani esmalar dediğimiz ilahi sistemlerden gözle görünmeyen ama burada maddede hükümran olan, mesela güzellik gibi. Güzellik her şeyin üzerinde var. Güzelliği göster deyince gösteremiyorsun. Ama güzel insan, güzel kız, güzel çocuk gösteriyorsun. Şimdi bu güzellik ilahi bir güç. Buna esmalar diyoruz. Bütün 99 genelleştirmiş. Şimdi bunlar her şeyde var mı? Var. Taşta, toprakta da var, bizde de var. Şimdi bu esmaların çalışma prensiplerinin bu tarafa yansıdığı zaman, yani bunu nasıl anlayabiliriz? Bunu mesela İbn Arabi şöyle anlatıyor. Allah'ın sonsuz esmaları var. Sistemi açtığı zaman hepsi ortaya çıktı ve hepsi birbiriyle girişim yaparak belirli oranlarda belirli varlıklar halinde ortaya çıktılar. Taş da böyle çıktı, toprak da böyle çıktı, havada, şuda bu da, atomlar da ve birim olarak bunlar hepsi. Mesela kedi, at, işte insan, ne istersen aklına ne gelirse. Şimdi bunların içinde esmaların hemen hemen hepsinin olduğu varlıklara biz akıllı varlıklar diyoruz. Diğerlerinde eksik. Ve onlar ortamı yorumlayamıyorlar. Yorumlayamamamızın sebebi ne biliyor musun? Yorumlayamamalarının sebebi. Mesela kedi örgütlenemiyor mesela. Yani sen kediye git tekme at bir çocuk. O kedi amcaoğlunu, dayıoğlunu toplayıp onu gelip de 15 tane kediyle ısırmaya çalışmaz.
Geliyor hocam, oluyor. Mahallelerde oluyor.
Yok. Onu kendi şeyinde dar bir alanda menfaatine göre, o anlık menfaatine göre yapar.
Köpeklerde oluyor. Ya da bir havlıyorsa o da takılıyor peşine, havlıyor.
Mesela aslan şöyle yapmıyor.
Sürü psikolojisi gibi.
Geyikler, ya burada bir sürü geyik var. Biz bütün aslanlar örgütlenelim, devlet kuralım. Bu geyiklerin hepsini toparlayalım. Hatta bunları biz kendimiz yetiştirelim falan, böyle bir örgütlenmesi yok. Aç kaldığı zaman gidiyor, yakalıyor, yiyor. Yani oradaki o kendi menfaatine göre sınırlı çünkü. Ve yorumlayamaz. Ben onu anlatıyorum. Mesela muhtar çakmağını düşürmüş, pırıl pırıl parlıyor, kuzular gelmiş bakmış. Ya bu ne demişler? Çok acayip bir şey, çok güzel bir şey ama anlayamıyoruz. Ya dağılalım gidelim. Şimdi kuzuların dağılıp gitmesi neden biliyor musun? Çakmaktaki esmalar onlarda yok, anlayamıyorlar çakmağın çakmak olduğunu. Halbuki çakmağı anlasalar bu insanlık medeniyetinin bu fabrikayla yapılmış, bunun içine benzin var, şu var, bu var, medeniyete ait çok bilgi çıkar. Yani orada kısıtlı esma, kendisinde olmayan O eksik esmayı karşısında o esmayla bir şey çıksın karşına, onu yorumlayamazsın. Bizde de öyle olsaydı biz de yorumlayamazdık ama Adem'e diyor ki
Bizim de şu an yorumlayamadığımız var mı yoksa Esma'nın ismini öğrettimle her şey var mı bize?
yok. Şöyle Adem'e bütün esmaları verdim dediği zaman ne yaratılmış ve bundan sonra ne yaratılacaksa hepsini yorumlama kabiliyetin var demektir.
Eşyaların ismi.
İşte bu nereden kaynaklanıyor? Yani yaratıkların bir kısmında belirli esmalar var, bir kısmında bütün esmalar var. Bu bütün esmaların olduğuna cinler ve insanlar diyor. Demek ki bunlar Allah'ın yarattığı bütün sisteme bundan sonra yaratılacakları yorumlama kabiliyetine sahip ve onun için bunlar teklif altına giriyorlar. Şunu yaparsan serbest davranacaksın ama bunu yaparsan sonuçları bu, bunu yapmazsan sonuçları bu. Şimdi burada peki bu esmalar ne? Esmalar işte sıfatlarla Allah'ın zatına bağlanan ilahi sistemler. Yani burada sonuçta şunu anlatmak istiyorum. Allah var, başka da hiçbir şey yok. Açtı sistemi, sistem birbiri arasında bütün varlıkları oluşturdu ve bütün o sistemin içerisinde olan biten olaylar, biz burada bunları yorumlamaya çalışıyoruz. Yani burada aslında sen kendi esmanı tanıdıkça da, kendi kendini tanıdıkça, keşfettikçe de Allah'ın esmalarını tanımış oluyorsun ve Allah'ı tanımaya yakınlaşmış oluyorsun.
Bir de Allah tarafından baktığında her şey oldu bitti, her şey biliyor zaten.
Yani bütün faaliyet oldu bitti, anında oldu bitti.
Biz şu an yaşıyoruz ama.
Zaman içinde olan biz yaratıklar bunu bir akış içerisinde görüyoruz. Yani orada aslında olay Allah'ın kendisinin bir faaliyeti olarak anlayabilirsin bunu. Ha, bunu mesela İbn Arabi'nin bu sistemine bu küfürdür diyen ayrı ayrı yorumlar yapan şeyler de var. Mesela burada kelamcılarla bu vahdeti vücutçular arasında çok tartışmalar olmuş. Ama bu vahdeti vücudun da haricinde bu esmalar sistemini tam böyle oturaklı bir şekilde vukufiyetle anlatan başka bir sistemde yok. Ben göremedim. Belki de vardır. Kelam sistemine bakıyorsun. Onda da bazı şeyler var. Efendim bu tarafa bakıyorsun. Bunlar tartışmalı konular. Tabii biz burada Allah'ın esmalarla bu tarafa yansıyan sistemini oraları araştırarak anlamaya çalışıyoruz. Bunu Allah'ın zatını anlayabilmek için anlayamayız. Yeterli değil. Çünkü Allah'ın başka ne potansiyelleri olduğunu bilemiyoruz. Sonsuz. Burada sınırlı bir sistemden sonsuz bir sistemi anlayabilmem mümkün değil. Onun için burada duruyoruz, diyoruz ki Allah'ın zatına ait bir şeyi araştırmıyoruz ama bu tarafa yansıttığı bir şey neyse buradaki faaliyeti araştırıyoruz. Ha, bunun tamamını Allah'ın kendisidir desen olmaz, bu şirke girer. Ama bu Allah'tan hariç bir şey değildir.
Ama yine şimdi o zaman başa döndüğümüzde niye yaratmışa cevap verebiliyor muyuz? Veremiyoruz.
Hayır işte niye yaratmış şu, niye yaratmış diye bir şey yok. Zaten sistem açıldı, kendi kendisini seyrediyor. O hadis-i şerife gidiyor o zaman mesele. Zaten İbn Arabi ona bağlıyor. Ben gizli bir hazineydim. Kendimi tanımak istedim, açtım baktım. Açıp bakınca bu sistem ortaya çıktı. Zamanda ortaya çıktığı şeyde
Ama açık bakınca bu sistem ortaya çıktı kelimesi de tehlikeli. Sanki farkında olmadan çıktı, o da o an gördü, öğrendi anlamına gelir.
olabilir. Yok farkında yok.
O da ters.
O açıp bakma biz zamanın üstünde olduğu için onun nasıl bir açıp bakma şekli şemali nasıl olduğunu anlayamıyoruz.
Ama açıp bakma da yine kendi açtığı, baktığı, ürettiği, yarattığı şeye bakma ihtiyacı da hissettirir o zaman.
Şöyle. İşte kendi kendini seyretmesi o devamlı olabilir. Nasıl bir sistem olduğunu onu bilemiyoruz. Ama biz bunu böyle anlatmak zorundayız. Böyle anlattığımız zaman yanlış anlayış şuradan çıkıyor. Daha önce bakmıyordu, şimdi açıp baktı dediğimiz zaman bir sınırlama oluyor. İşte evet. Burada biz kendi bakış açımızla böyle anlatmaya çalıştığımız için oluyor.
Yoksa hep ezeli bakıyor muydu?
Tabii ezeli bir bakış.
Ya, ama ne zamanı da bilmiyoruz. Nasıl oldu, başlangıcı da bilmiyoruz.
Onun devamlı kendi kendini seyir halinde olduğunu düşünebilirsin yani. Devamlı kendi kendini. Zaten burada da baktığımız zaman mesela ben sana bakıyorum. Sen bana bakıyorsun, değil mi? Burada. Ya eşya da bize bakıyor, biz de eşyaya bakıyoruz. Burada devamlı birbirini seyreden ve kontrol eden bir sürü sistem olduğunu düşün mesela.
Hep şey vardı ya, çocukken de bu sorular hep sorulur ya.
Böyle bir şey düşünebilirsin.
Yani Allah yarattı, işte haşa onu kim yarattı, öyle öyle hep hani deistlerde çok kullanılır ya bunu, ateistlerde.
Tabii.
Ama şimdi şu mantıklı yola çıkarsak hani yarattığı sistemi bakıyor, izliyor, ediyor, sonsuz güç, kudret, hepsini alt alta koyuyorsun. Bu sefer hani nasıl bir hani varlık kelimesi de doğru değil. Yani nasıl bir şey de hani nasıl oldu, ne zaman, nasıl, zaman yok, bir şey yok.
Varlık. Varlık diyebilirsin. Bak burada da halak kelimesi
Yani Allah'ı anlayabilme anlamında şeyi de koyamıyorsun, kelime de koyamıyorsun.
bak şöyle.
Uçsuz bucaksız, olağanüstü, nasıl oldu?
Şimdi bak Halik yaratma demek. Bir esma bu. Halik esması. Şimdi bu Halik kelimesinin İbn Arabi'nin açıklamasına göre bu açma sistemi daha hiçbir şey yaratılmamışken devam eden bir sistem. Ama buradaki bu Halik bu tarafa yansıyan ve görünür hale gelen buradaki bu esmaların orantılarının birleştiği bir şey. Mesela bir insan diyelim. Sensin veya benim veya bir kedi bir şey. Şimdi bu ortaya çıkmış orada ama şey latif bir sistemde diyelim. Yani bu tarafa daha yansıması yok. Somutlaşmamış. Şimdi orada diyor ki aslında bu olduktan sonra Allah kendini böyle açtıktan sonra oradaki ortaya çıkanlarla Allah birbirini etkilemeye başlar. Ve onlar derler ki Allah'ım bizi, evet biz bu formumuzu bize buldur. Yani biz bunu somut aleme bizi yansıtarak biz de tecrübe edelim.
Yani şey denir yani, var olmak güzel bir şey.
Bizim bilgimiz yok. Ha şimdi var et bizi yani diyorlar.
Bilmek, olmak.
O şekilde talepte bulunuyor.
Belki bir sürü sıkıntıya çıkıyorsun ama mükellefiyet anlamına, ama var olmak güzel yine de.
Şimdi bu yani sıkıntıya tabii yani mesela orada zorluklarla karşılaşacaksın, şey yapacaksın.
Yoklukta bir şey yok.
Çünkü senin esmalarının yapısında bir sürü şey var, başına gelecek olan olay. Şimdi orada ne kadar demek ki tatlı burada kendisini tecrübe etmek. Şimdi orada yansıttığı andan itibaren bu Halik esması devreye giriyor. Ondan önce Halik esması yok. Yani yaratım diye bir şey yok. Soyut yaratılışta. Kendini seyretme var. Anca öyle anlatabilirim. Anlatabildim mi? Yani Halik esması ne zaman devreye giriyor? Esmalar aleminde devreye giriyor. Esmalar aleminden önceki aynı sabite dediğimiz veya ayan-ı sabite dediğimiz soyut oluşta meşiyet deniliyor buna. Meşiyet. Allah'ın arzusu bu. Allah'ın arzusu. Açtı baktı kendisini seyrediyor ve oradaki o sistem birbiriyle etkileşmeye başlayınca bu tarafa yansıtma esmalarla oluyor. Mesela Allah ismi de bir esmadır. Bu da sınırlı bir sistemi ifade eder aslında.
Ama cem aslında birleştirme.
Allah'ın zatına o diyor. Mesela Kur'an-ı Kerim'de Mü'min suresinde var. La ilahe illa huve. Mesela İslamiyet'in temel zikri la ilahe illallah. Ama Allah'ın kendisi yine Allah kelimesini çıkartıp huve, zamir kullanmış. Bu nedir? Bu şu demektir. Oradaki o zamir o dediği zaman onun bilinemez kısmı. Esas iş orada. Allah dediği andan itibaren buradaki bütün yaratımların olduğu sistem. Gene onu ifade ediyor ama sınırlandırılmış. Yani Allah'ın sonsuzluğuna göre bu taraf sınırlı. Anlatabildim mi? Yani bu çok böyle biraz girip bir konu. Bu soyut yaratılışla somut yaratılışı karıştırmamak lazım. Şimdi o zaman bu ateistlerin iddiası düşüyor. Şöyle düşüyor. Allah bir şeye ihtiyacı olduğu için kendisine kul yarattı dediğin zaman bu sistem düşüyor yani. Bu iddia ortadan kalkıyor. Hiç öyle bir şey yok. Yani aslında soyutta yaratılış diye bir şey yok. Kendi kendini seyretme var diyelim. Yani anca öyle anlatabiliyoruz. Tam mahiyetini bilemiyoruz. Ama yaratılış ne zaman oluyor? Oradaki o soyut oranlar ve sistemler, esmalar zorladığı zaman bizi de göster, biz de kendimizi tecrübe edelim dediği zaman işte o zaman yaratılış başlıyor. O yaratılışta da Allah'ın bir zorlaması yok. Çünkü zorlaması olsa o zaman Diyecek ki beni neden fakir yaptın? Beni neden şöyle yaptın? Beni neden böyle yaptın? Herkes itiraz edebilir. Değil mi? Herkesin bir eksikliği var. Yani esmalar bir araya geldi. Ben insan oldum. Bende her esma var ama benim orantım zenginlik esmasının bende az var. Öbür adamda çok var. Şimdi ben itiraz etmez miyim? Allah'ım beni neden fakir yaşatıyorsun? Fakir gelmiş, fakir yaşamış, fakir ölmüş. Zorluk içinde yaşamış, zorluk içinde ölmüş bir sürü insan var. Şimdi bunun itirazı haklı değil. Haklı değil. Çünkü buradaki sistemde sen iddia ediyorsun, olsun diyorsun, ben kendimi tecrübe edeyim.
Ama işte şu anki insanoğlu böyle bir iddia olduğunu, beni ben tecrübe edeyim diye beni işte fiziki aleme gönder ya da neyse dediğini, söz verdiğini ya da neyse bunların hiçbirini şu an hatırlamadığı için beni niye böyle yarattın diyor.
Evet. İşte hatırlamıyorum. Yani orada şu var, Allah kendisine kul olsun diye ayrıca bir sistem oluşturup böyle planlayıp da şey yapıp da değil. Sistemi açtığı zaman, kendisini tanımaya başladığı zaman orada oluşan şeyler kendileri kendilerini zorluyorlar. Biz de fiziki aleme gidelim, biz de kendi tecrübemizi yaşayalım diye. O zaman bir kula ihtiyacı olmuyor, bir Rabbin bir mürebbiye ihtiyacı olmuyor.
Peki oradan şu da çıkar mı? O da son soru olsun. Böyle bir şey istiyorlar, zorluyorlar dedin. Şimdi Allah'ı zorluyor anlamı çıkar.
İşte bu etken edilgen bahsinde anlatıyor bunu.
Ama öbür türlü de yine ezeli ilminde onların bunu isteyeceğini de biliyor olacağı için o zaman bu haşa bilmiyor.
Allah kendi kendisini zorluyor.
Bak onlar zorladı da yaptı oluyor. Bir de böyle bir şey de çıkıyor.
Yok, orada zaten her şeyi biliyor. Zaten bu faaliyetin bir yerden sonra başladığını söylersek bu da hata olur. Yani Allah'ın kendisini seyretme faaliyeti sonsuz gelen giden devam eden bir sistem olması gerekir ki anca öyle anlayabiliriz. Yoksa Allah bir müddet hiç bilinmiyordu kendi kendine.
Sonra oradan çıktı varlıklar bizi böyle yap dedi.
O sonra ben kendime bakayım dedi de ondan sonra öyle bir şey söyleyemeyiz.
Hayır yapayım sizi dedi. Şöyle açayım dedi. O da olmaz.
Çünkü bu hep sınırlama oluyor. Bak burada buna çok dikkat etmek lazım bu gibi konularda.
Zaten bu programları her yaptığımızda hani ağzımızdan yanlış bir kelime çıkar diye çok dikkat ediyoruz.
Tabii canım.
Her seferinde bir kelime şehadeti <laughs> getirelim.
Yok şöyle, şimdi biz burada anladığımız kadarıyla anlatmaya çalışıyoruz. Yanlış bir şey de söylemiş de olabiliriz. Bizi de uyarsınlar.
Tabii tabii.
Şurada şöyle var, burada böyle var ama hadislerle değil, daha çok Kur'an-ı Kerim'den.
Hadisle de uyarsın hocam.
Hadise de uyarsın.
Uyarsın.
Uyar, tartışalım, öğrenelim yani.
Hadisle uyarsın. Hadis, peygamber hadisi hocam.
Tamam, peygamber hadisi.
Serhat Hocam'ın YouTube kanalına mutlaka destek olun. Serhat Ahmet Tan YouTube kanalı bizim de sebep sonuç bir diğer kanalımızda. Neden böyle? Ona da desteklerinizi bekliyoruz. Ve dediği gibi Serhat Hocam'ın yorumlarınızı mutlaka yazın ve şu konuyu da mutlaka işleyin dediğiniz konular varsa onları da dilimiz döndüğünce hocama ben soracağım.
Anlatmaya çalışırız.
Hocam da anlatmaya çalışacak. Görüşmek üzere.